Bugün petrol gezegenine gidiyoruz ve gördüğünüz gibi tüm hazırlıkları tamamladım. Sadece bu roketin içerisine bir pilot bir de kolonist bindirmek kaldı. Öyleyse bunları yapalım ve göreve başlayalım. Pilotumuz tekrar Alina, kolonistimiz ise Hayko olacak çünkü kazı ve inşa becerileri çok iyi. Niçin bunu koydun diye soracak olursanız eğer, bunun içerisine sakkaroz ve gübre bıraktım. Çünkü buradaki yakıtlarımız petrol gezegeninde bittiğinde buradaki depolamadan takviye edeceğiz. Evet, Hayko'muz Alina'dan önce bindi. İçeriği kontrol edelim. Gördüğünüz gibi her şey mükemmel. Öyleyse hedefimizi de ayarlıyorum. Öyleyse üç, iki, bir, iki buçuk dönüş sonra buraya varacaklar. Ve evet, benzinin o asteroidinin yörüngesine oturduk. Sabah olduğunda kolonistimizi bu asteroide göndereceğim. Öncelikle benzinin onun yüzeyini denetlemek istiyorum. Yani kendimize uygun bir iniş alanı bulalım. İki tane uygun iniş alanı keşfettim. Birincisi burası, ikincisi ise burası. Fakat burada fazlasıyla obsidyen var, yani burayı kazması zor olacaktır. Bana kalırsa buraya indirelim ve buradan aşağı doğru kazsın. Öncelikle Hayko'muza Atmo takımını giydirelim. Öyleyse roketimizi seçiyorum. Öncü modülüne Hayko'muzu koyuyorum ve dağıt diyorum. İneceği bölgeyi burası olarak seçiyorum. İşte geliyor bile. Ve tabii ki Alina'mız da burada oksijensizlikten ölmesin diye roket kontrol istasyonunu kırıyorum ve yerine manuel jeneratör bırakıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi oksijen yayıcımızda güç yok ve bu yüzden oksijen üretemiyor. Bu roket bu gezegene inene kadar oksijen üretmeli. Öncelikle Hayko'muzun hava alabilmesi için onu oksijenli olan bu bölgeye taşımak istiyorum. Bir tane kapı seçiyorum ve bunu yan çevirip bu şekilde bırakıyorum.
Ve buraya doğru kazalım. Yiyecek sıkıntımız da var Hayko için ve burada geçici yiyecek aramamız gerekiyor. Bak sen. Ve işte yiyecek kaynağımız. Pacular ve bataklık pazı. Evet Hayko, çiğ balık yiyeceksin, yapacak bir şey yok. Bu roketi bu gezegene indirebilmemiz için roket platformu kurmamız gerekiyor. Ve o roket platformunu kurabilmemiz için de sekiz yüz adet rafine metale ihtiyacımız var. Vay! Ohoho! Pekala Hayko, yiyecek sıkıntını upuzun bir süre çözmüş gibi gözüküyoruz. Bu sülükler de çok inanılmaz yaratıklar bu arada. Çünkü gece uyuduklarında bize bedava elektrik üretiyorlar. İhtiyacımız olan on altı. Bu sayede sekiz yüze ulaşacağız. Ve işte hedeflediğimiz miktara ulaştık. Tam sekiz yüz adet rafine demirimiz var. Sanırım buraya indirmekten başka çaremiz yok. Gökteki roketimizi buraya konduruyorum. Başarılı bir iniş oldu ve tabii ki yukarıdaki pilotumuzun inebilmesi için bir merdiven çekmeliyiz. Bu şekilde. Ve işte artık yeni evimiz. Ve hepinizin o meraklandığı ana geldik. Onca zamandır nasıl bir üs kurma planı hazırlıyordum. Kafamdaki şey şu: gezegenin altına değil, yüzeyine kurulmak. Tıpkı bir Marslı gibi. Hani şu yarım dairemsi binalar olur ya, onlardan birkaç tane yapacağım ve gerçekten bir gezegenin yüzeyine koloni kurmuşuz gibi gözükecek. Ve bunu gezegenin orta kısımlarına yapacağım. Öyleyse işe koyulalım.
Ben burayı bitirdiğimde tüm hepinize bir sürpriz olacak. Her aşamasını göstermeyeceğim. Siz bunu tamamen bittikten sonra göreceksiniz. Şu anlık buraya kadar inşa ettim ve sadece bu kadarını göstereceğim. Bir sonraki gösterdiğimde burası neredeyse bitmiş olacak. Ve fark ettim ki başımdan büyük bir işe kalkışıyorum şu an. Bizim öncelikle yapmamız gereken şey kendimize küçük bir alan seçmek ve oraya sürdürülebilir bir yaşam alanı kurabilmek. Ve bunu bu bölümde yapacağız. Bir sonraki videoda ise gezegenin aşağılarına ineceğiz ve petrol rezervuarını bulup petrol sistemi atacağız. Bu söylediklerimi yaptıktan sonra inanılmaz güzel üssümüzü kurabiliriz. Ve burası bittikten sonra petrol motorları inşa edeceğiz ve oyunun hikayesine çok güzel bir şekilde devam edeceğiz. Oyun hikayesini keşfedebileceğiz. Öyleyse kendimize ufak bir yaşam alanı kuralım. Alan olarak seçmek istediğim yer burası olacak. Odalarımızı olabildiğince küçük tutacağız ve bir kışla için mesela en az on iki karo istiyor. Ve işte yatak odamız hazır. Tuvaleti üst kata kurmayı düşünüyorum. Bana kalırsa bir tuvalet, bir de el yıkama istasyonu yeterli olacaktır. Şimdi de yemek yiyebilecekleri bir oda yapmak istiyorum. Yemekhane de en az on iki kare olmalıymış. Yan yana yemek yiyecekler. Bu gerçekten de koloniye ilk başladığımızdan da küçük gidiyor. <laughs> Orada işte ise otuz ikilik alanlar yapıyorduk. Burada on iki yapıyoruz. Eh, bazen iyi bir şey elde etmek için böyle şeyler yapmak gerekebiliyor, değil mi? Evet, şimdi ise yapmamız gereken bir güç odası. Manuel jeneratörlerden güç üretmeyi düşünüyorum. Ve işte güç odamız da hazır. Şimdi ise klasik bir ihtiyaç olan kaya ufalayıcısını bırakmayı düşünüyorum. İyi de temiz oksijeni nereden elde ediyorum? Bu gezegen çok fazla kirli oksijen üretiyor gördüğünüz gibi. Ve ben de bu kirli oksijenleri koku gidericiyle temiz oksijene çeviriyorum. Ve tabii ki bu koku gidericilerini çalıştırmak içinse kum gerekiyor ve onu da buradan üretiyorum. Bu bizi belirli bir süre idare edecektir çünkü bu gezegen kendi başına gerçekten çok fazla kirli oksijen üretiyor. Bizim ek olarak oksijen üretmemize gerek kalmıyor. Tek yapmamız gereken onu temize çevirmek. İkinci sıkıntımızsa buradaki karbondioksitleri yok etmek. Karbondioksiti ise aşağılara göndererek sorunu şimdilik çözmeyi düşünüyorum. Bunun bize gerekli zamanı vereceğini düşünüyorum. Söylediğim gibi amacım burada uzun bir süre kalmak değil, yapmak istediklerimi sürdürülebilir bir şekilde yapmak için var. Evet, hava akışı dengeye giriyor şu an. İstediklerimizi yapmak için bu yiyecek yeterli olmayabilir. Bu yüzden etraftaki doğal bitkileri hasat edeceğim. Ben bunu hasat ettiğimde bu doğal bir biçimde tekrar çıkacaktır. Ve bundan burada üç tane var. Bu birincisiydi, bu ikincisi, bu da üçüncüsü. Bir adet de burada var.
Ve bunları hasat edebilmeleri için otomatik hasada çekiyorum. Yani bunlar hasatı olduğu an kopyalarımız direkt gidip bunu hasat edecektir. Aşırı zor durumda kalırsak buradaki pazılardan da sökeceğiz. İşin güzel tarafı buradaki pacular bizim aç kalmamıza engel olacaktır diye düşünüyorum. İstediğimiz zaman bunları çoğaltıp yiyebiliriz. Yiyecek konusu da gördüğünüz gibi çözülüyor şu an yani. Öyleyse şu an tek yapmamız gereken en fazla iki döngü boyunca burayı izlemek ve her şey yolunda gidiyor mu diye tespit etmek. Oksijenimiz dengede, yiyecek durumu da iyi gözüküyor ve diğer konularda da bir problem göremedim. Öyleyse izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde petrol sistemi kuracağız.